Roma'da MorunLaneti, Rengin suçu. Antik Roma'da mor sadece bir renk değildi. Doğrudan tanrısallığın ve imparatorluk gücünün somut bir sembolüydü. Tiros moru binlerce deniz salyangozunun ezilmesiyle elde edilen, üretimi inanılmaz zor ve maliyetli bir boyaydı. Öyle ki değeri ağırlığınca altınla yarışıyordu. Bu erişilmezliği nedeniyle mor giysiler sadece imparatorlara ve zafer kazanan generallere ayrılmıştı. Roma İmparatorluğu Sumptuariae Leges, lüks yasaları ile kimin ne giyeceğini, ne yiyeceğini titizlikle düzenliyordu. Bir vatandaşın mor bir kumaş giymesi doğrudan imparatorun otoritesine karşı bir meydan okuma, bir ihanet olarak kabul ediliyordu. Cezası ise genellikle ölümdü. Morun yasaklanması sıradan insanların hayal gücünü bile kısıtladı. Roma, halkını kılıçla değil, sembollerle yönetiyor. Giyimi bir politik silaha dönüştürüyordu. Mor, gücün değil, halkın isyan etme korkusunun rengiydi. Ve bir rengi yasaklayarak farkında olmadan insanların kendi renklerini de susturuyordu.